Marina Vize Başvuru Merkezi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Finlandiya vizesi nasıl alınır konusunu sizler için hazırladık. Kısaca Finlandiya vizesi alabilmek için hazırlamanız gereken evrak listesini videomuzda bulabilirsiniz. 1. Pasaport, talep edilen vizenin bitiş tarihinden en az 3 ay sonrasına kadar geçerli olmalıdır. Pasaportunuz 10 yıldan eski veya hasarlı olmamalıdır ve en az 2 boş sayfası bulunması gerekmektedir. Finlandiya vizesi başvurusu yapacak yabancı asıllı vatandaşlar için dönüşten itibaren 3 ay daha geçerli oturum izni kartı gereklidir. İkinci başvuru formu, başvuru sahibi tarafından eksiksiz ve okunaklı bir şekilde doldurulmuş, 37. maddesi ve son sayfadaki imza kutucukları imzalanmış, tarih atılmış Finlandiya vizesi başvuru formu. Reşit olmayan başvuru sahiplerinin formları hem anne hem de baba tarafından imzalanmış olmalıdır. Başvuru formları mavi, siyah kalemle ya da bilgisayarda doldurulabilir. Acentemiz aracılığı ile başvuru yapacak müşterilerimizin başvuru formları eksiksiz olarak tecrübeli personellerimiz tarafınca doldurulmaktadır. Üçüncü fotoğraf, fotoğrafların son 3 ay içerisinde çekilmiş ve eski vizelerde kullanılmamış olması, yüzün objektife direkt olarak bakması, yüzün, kulakların ve alnın görünür olması, fon renginin beyaz ve fotoğrafların 35 mm'ye 45 mm ölçülerinde olması gerekir. Dördüncü vukuatlı nüfus kayıt örneği, tüm aileyi gösterecek şekilde, nüfus ve aile, E-Devlet üzerinden barkodlu veya nüfus müdürlüğünden orijinal alınması gerekir. 5. Banka hesap dökümü, başvuru tarihinden en fazla bir hafta önce alınmış ve son 3 aylık hesap hareketlerini gösteren şahsi banka hesap cüzdanı veya dökümü, ıslak kaşeli, imzalı haliyle banka imza sirküleri ile birlikte sunulmalıdır. Hesabınızda seyahatinizi finanse edecek kadar bakiye olmalıdır. Banka hesabı internetten alınmış olsa dahi bankadan kaşe ve imza yaptırılmalıdır. 6. Sağlık sigortası, öngörülen yolculuk ve Schengen ülkelerinde kalınacak süreyi kapsayan, ayakta ve yatarak tüm tedavi masraflarını karşılayan, vefat halinde cenazenin ülkeye naklini içeren minimum 30.000 euro teminatlı yurtdışı seyahat sigortası. Yurtdışı seyahat sigortaları, ıslak imzalı ve kaşeli olmak zorundadır. Seyahat sağlık sigortası belgelenmiş seyahat tarihinden bir gün önce ve dönüş tarihinden bir gün sonrasını kapsayacak şekilde yapılmalıdır. Dileyen müşterilerimiz seyahat sağlık poliçesini acentemizden temin edebilir. 7. Konaklama belgesi, tüm seyahat süresini kapsayan, otelin adı, adresi ve bütün yolcuların tam isimlerinin yer aldığı onaylı otel rezervasyonu. Otel rezervasyonu olmayan başvuru sahiplerine acentemiz yardımcı olmaktadır. 8. Ulaşım rezervasyonları, hedeflenen ulaşıma ait rezervasyonlar, otobüs, tren, uçak, taşıt, feribot ve benzeri PNR ya da bilet numarası, Yolcuların isimleri ve seyahat tarihlerini içermelidir. Türkiye'den çıkış ve Türkiye'ye dönüşü göstermelidir. Charter uçuşlarda seyahat acentesi charter sözleşmesini sunmalıdır. Kendi otomobili veya motorsikleti ile seyahat edecek başvuru sahipleri, aracı kullanacak kişi tarafından yazılmış güzergah dilekçesi, yeşil sigorta, uluslararası geçerli ehliyet ve araç ruhsat fotokopilerini de sunmalıdır. Uçuş rezervasyonları acentemiz tarafından yapılmaktadır. Gelir belgeleri, başvuru sahibi çalışan ise işveren mektubu, başvuru sahibinin işvereni tarafından, işyerinin antetli kağıdına yazılmış, ıslak imzalı ve kaşeli, kişinin göreve başladığı zamanı, pozisyonu ve seyahat edeceği tarihleri içeren dilekçe, ücret pusulası, son 3 aya ait kaşeli ve ıslak imzalı maaş bordroları, şirket evrakları, şirket faaliyet belgesi orijinali, sicil gazete fotokopisi, imza sirküleri, vergi levhası fotokopisi, SGK barkodlu hizmet dökümü, E-Devlet'ten barkodlu versiyonu son bir haftada alınmış bu belgenin detaylı tüm döküm olması gereklidir. Başvuru sahibi şirket sahibi ise, dilekçe, sahibi veya ortağı olduğunuz şirketin antetli kağıdına konsolosluğa hitaben yazılmış, şirket kaşesi basılmış ve imzalanmış dilekçe, şirket evrakları, şirket faaliyet belgesi orijinali, sicil gazete fotokopisi, imza sirküleri, vergi levhası fotokopisi. Başvuru sahibi çiftçi ise, bağlı olduğunuz ziraat odası tarafından verilmiş çiftçi belgesi ve üzerinize kayıtlı hayvanlarınıza dair doküman ve belgeler. Başvuru sahibi memur ise, çalışma ve izin yazısı, çalıştığınız kurumdan temin edeceğiniz çalışma ve izin belgesi yaptığınız işe dair açıklama içermeli, seyahat tarih aralığı belirtilmiş olmalı, ıslak imza ve kaşeli olarak ibraz edilmelidir. Ücret pusulası, son 3 aya ait kaşeli ve ıslak imzalı maaş bordroları. Başvuru sahibi emekli ise, E-Devlet internet sitesinden alınmış emekliliği kanıtlayan belge, barkodlu, emeklilik maaşının yattığı banka hesap dökümü. Başvuru sahibi öğrenci ise, kişinin öğrenim gördüğü okuldan öğrenci belgesi gerekmektedir. Çalışmayan öğrenciler başvuru yapabilmek için sponsor sunmalıdır. Başvuru sahibi reşit değilse, 18 yaşının altındaysa Finlandiya vizesi almaları için noterden muvafakatname gereklidir. Geliri olmayan kişiler, sponsor sunulması gereklidir. Sadece anne, baba ya da eş sponsor olabilir. Sponsorun ıslak imzalı masrafları karşıladığını belirten dilekçesi ve tüm iş ya da emekli evrakları, güncel ve bakiyeli banka hesabı dosyaya eklenmelidir. Çalışmayan ve yeni mezun kişilerin diploma ya da mezuniyet belgesinin fotokopisi dosyaya eklenir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edebilirsiniz. Instagram hesabımız Marina Vize, Facebook hesabımız Marina Vize, Twitter hesabımız Marina Vize.